Yapmaya gelmiştim.
Geçmiş olsun.
Nasıl?
Nasıl mahsur kaldınız içeride?
Allah razı olsun. Ya burayı seviyorum, bu camiyi, böyle ahşap eski gibi böyle gayet sıcak falan oluyor. Akşam yatsıyı kılayım da öyle gideyim dedim. Şurada dükkanımız var. Akşam derken yatsı derken sonra yatsıyı kılarken gayri en sonra bir en son bir kapı e, gıcırtısı geldi. Ben de dedim dedim birisi acaba namaz kılmaya mı geldi ki dedim. Meğer imam kapıyı kilitlemiş gitmiş saat dokuzda falan işte yatsıyı kıldıktan sonra.
Kaç saattir içeridesiniz abi?
He?
Kaç saattir içeridesiniz?
Bir buçuk saat falan oldu neredeyse. Ali nerede? Acaba karanlıkta biraz kılayım şu şeyden girer.
<laughs> İyi olabilir.
Kilitlenecek mi acaba şimdi?
Tamam, tanıdık.
Tamam, buyurun gelin.
Tamam, hadi.
Kilitlenecek mi acaba?
Ben kilitleyeceğim tabii. Hadi geçmiş olsun.
Allah razı olsun, kusura bakmayın ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sizi rahatsız.